13 tay hazır. Beyaz bıçak kalktı, start verildi ve koşu başladı. Çıkıştan sonra 4 numaralı Esenli ve 7 numaralı Hayal Dünyası 1,5 boy geriye düştüler. Koşunun liderliğini ise 1 numaralı ALÇİÇEKTINAZ aldı. 2,5-3 boyda fark yaptı. İkinciliğe içten gelen 15 numaralı 7 İklim sarktı. 2 boy gerisinde 9 numaralı Katmandu üçüncülükte, yarım boy içinde 14 numaralı Şelale 4. sırada 1,5 boy geride. 5. 7 numaralı Hayal Dünyası yer tuttu. Onun 1,5 boy gerisinde 3 numaralı Canım Ciğerim var. 2 boy kadar geride de 2 numaralı Başkan Hanım sırasıyla düzlüğe 1 numaralı ALÇİÇEKTINAZ 2,5 boya farklı önde çıktı. Sarı lacivert formalı 15 numaralı 7 İklim ikincilikte. Hemen dışında 9 numaralı Katmandu var. Bu safkanların 2 boy kadar gerisinden 7 numaralı Hayal Dünyası atağa kalkarken 10 numaralı Kısrakbaşı da bariyer dibinde kendini göstermeye çalışıyor. Son 200'e yaklaşılırken 1 numaralı ALÇİÇEKTINAZ 1,5 boya farkla lider, dışarıdan 15 numaralı 7 İklim'in, içeridense 10 numaralı Kısrakbaşı'nın çabaları var. Fakat 1 numaralı ALÇİÇEKTINAZ farkı 6-7 boya kadar çıkardı koşuda önde. İçeride 10 numaralı Kısrakbaşı ikinciliğe sarktı. 1 numaralı ALÇİÇEKTINAZ Ümit Yayla ile kazandı. 10 numaralı Kısrakbaşı ikinci oldu. 15 numaralı 7 İklim üçüncü olurken dördüncülük içinde 3 numaralı Canım Ciğerim ve 9 numaralı Katmandu potoyu birlikte geçti. 1 numaralı ALÇİÇEKTINAZ Ümit Yayla ile kazandı.